Hayat, bir film şeridi gibi gözümüzün önünden akıp giderken, bazen kendimizi hiç istemediğimiz bir sahnede buluruz. Beklenmedik bir anda düşeriz, tökezleriz, geçmişin yükü omuzlarımıza çöker. İçimizde bir boşluk oluşur, sanki her şey üstümüze geliyor gibi hissederiz. Ama işte tam o an, içimizden bir ses fısıldar, her düşüş, yeniden doğmak için bir fırsattır. Çünkü biliriz ki, en karanlık gece bile sonsuza dek sürmez. Güneş elbet doğar, umut yeniden yeşerir. Belki de düşmemiz gerekiyordu, daha güçlü kalkabilmek için. Belki de kaybolduğumuzu sandığımız an, aslında kendimizi bulmaya en yakın olduğumuz andır. Şimdi önünde yeni bir sayfa açılıyor. Evet, biraz belirsiz, biraz korkutucu olabilir. Ama içinde taşıdığın o küçük umut kıvılcımı, karanlığı aydınlatmaya yeter. Çünkü her son, aynı zamanda yeni bir başlangıçtır. Ve bazen, en güzel hikayeler tam da burada başlar, yıkıldığını sandığın yerde. O yüzden cesur ol. Geçmişin zincirlerini arkanda bırak. Kendine inan, çünkü içindeki güç, sandığından çok daha büyük. Sabırlı ol, çünkü zamanla her yara iyileşir. Ve unutma, başarı, dümdüz yürüyenlerin değil, düştüğü yerden defalarca kalkabilenlerindir. Perde kapanıyor olabilir ama bu bir son değil. Senin hikayen daha yeni başlıyor. Üstelik bu kez umutla, inançla ve yepyeni bir güçle.